Ömrü haksızlıklara karşı direnmekle, hukuk ve insan hakları mücadelesinde geçmiş, darbe dönemlerinde sosyalistlerin avukatı Gültekin Köktürk Süvari yirmi beş Nisan'da yaşamını yitirdi. Feridun Berkin ile Gültekin Köktürk Süvari'yi konuştuk.
Hava kurşun gibi ağır, bağır, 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 bağırıyorum. Koşun kurşun eritmeye çağırıyorum.
O diyor ki bana, sen kendi sesinde kül olursun. Kerem gibi yana yana. Dert çok, hem dert yok. Yüreklerin kulakları sağır, hava kurşun gibi ağır.
Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden devrimci avukat, değerli insan Gültekin Köktürk Suvarlı'yı konuşacağız. Ee, sevgili Feridun Berkin ile birlikte. Kendisi ömrünü hak arayışlarına adamış, on iki Mart ve on iki Eylül faşizmlerine karşı, despotizmlerine karşı devrimcilerin ve sosyalistlerin yanında yer almış çok değerli bir insandı. E, heybesinde şiirleriyle gitti ve biz bugün onu değerli Feridun Bey'le e, kısaca anmak istiyoruz. E, sevgili Feridun Berkin, siz e, sevgili Suvarlı'nın arkasından, onun değerli anısına e, binaen neler söylemek istersiniz? Bizlerle neler paylaşmak istersiniz?
Merhaba, iyi günler e, öncelikle. Sizlere başarılar diliyorum. Ben Gültekin abi diyeceğim çünkü hep Gültekin abi dedim. Gültekin abiyi ben e, cezaevinde tanıdım. Benim avukatım oldu. Kısaca şey söyleyeyim, onun bir kısa bir yaşam hikayesini anlatayım. doksan yaşına yakın öldü. altmışlı yıllarda solcu kimliği var. Tipi kuruyor Antalya'da. Antalyalı kendisi. Türkiye İşçi Partisi'ni kuruyor. Şubesini kuruyor Antalya'da. Ondan sonra on iki Mart'ta Antalya biliyorsunuz çok gerici bir yer aslında. Yani şeyin e, e, milliyetçi şeylerin, duyguların çok yoğun olduğu bir yer ve orada ciddi bir şekilde kendisi avukat tabii o dönemde çoktan avukat olmuş. Ciddi bir şekilde kendisi e, şeyle, baskıyla karşılaşıyor. Antalya'da yaşamıyor. Kendi kendi şehri olduğu halde Antalya'da yaşayamıyor ve İzmir'e geçiyor. E, bu arada kısa bir şey söyleyeyim parantez içinde. Antalya'da ve İzmir'de e, DİSK'in avukatlığını yapıyor. E, hukuk danışmanlığını, avukatlığını yapıyor. Ondan sonra İzmir'de e, gelip çalışmaya devam ediyor. Kendisinin ilginç birkaç kesitini anlatacağım burada. Beni, beni de gerçekten etkileyen, kendisiyle ilgili ilginç birkaç kesit anlatacağım. Birincisi, e, şeyde İzmir'de çalışırken normal, kendisi tabii solcu olduğu için bütün devrimcilerin davalarını alıyor. Ama onun hayatında belirleyici olan e, Davalardan birincisi on iki Mart'ta, e, yani çoğu bilmez belki çok gençler. on iki Mart'ta Türkiye'de en büyük kamulaştırma eylemini yapıyor şey T A K O. Ee, işte Aktan İnce grubu diye ayrılıyorlar daha sonra. Aktan İnce'nin ve arkadaşlarının davasını alıyor. Birinci çok önemli bir dava. Türkiye'deki en büyük e, mali el koyma. Bu bir bankanın parası e, şeyden nakliye sırasında e, el konuluyor. Gültekin abi onun davasını, onların davasını alıyor. Oradan tabii bütün devrimci, yani kendisi tipli ama bütün devrimcilerin işte e, şeylerini, davalarını alıyor. Ve özellikle on iki e, şey pardon e, bu on iki Mart sırasında oluyor bu dava. Ondan sonra devam ediyor ve onun hayatındaki ikinci büyük dava Orhan Bakır davası. E, ben daha yani yakında yayınlanacak özellikle Ermeni e, e, sorunuyla ilgili bugünlerde e, şey e, önemli tartışmalar olduğu sırada onunla Orhan Bakır'la ilgili bir söyleşi var. Onu da e, bir süre sonra şey yapacağız, WhatsApp üzeri yayınlayacağız. Ve <clears throat> e, Orhan Bakır bir gün, size kısaca burada hikayeyi anlatacağım. Orhan Bakır bir gün buna haber gönderiyor cezaevinden. Orhan Bakır yakalanmış, idamla yargılanıyor. E, bu da gidiyor. Orhan Bakır çok e, tak diye bir şey söylüyor ona. Yani bu şöyle anlatıyor. Ya diyor genellikle beni işte aileler çağırırdı, kardeşler çağırırdı. İşte benim oğlumun veyahut da kardeşimin avukatı ol falan filan. Veya kızımın avukatı ol. Ee, ilk defa beni çağırdı cezaevine birisi ve dedi ki sen bundan sonra, aynen böyle bu lafları söylüyor kendisi. Sen bundan sonra bizim örgütün avukatı olacaksın. Ben de kabul ettim diyor ondan sonra. Ve Orhan Bakırlar'ın davasıyla adı aslında tırnak içinde Tikkoca avukata çıkıyor Gültekin abinin. Gültekin abi e, şey oluyor, e, gözaltına da alınıyor şeyler tarafından, e, polis tarafından. İkinci, fazla uzatmak istemiyorum. İkinci benim e, çok çarpıcı bir şey yaşadım, bir olay yaşadım. O anekdotu anlatmak istiyorum. Ve biz polisteyiz. E, şey yapıyoruz, yargılan, şey, e, tutuklanmışız. Orhan Bakır'ı kaçırmışız. Orhan Bakır e, olayından sonra yakalanmışız ve e, polis de en son bittiğinde belki yakalananların çoğu, tutuklananların çoğu şunu bilir. En son kendisinin karşısına bir şey çıkartırlar. Koca bir defter çıkartırlar. İçinde tonla resim vardır. Bunu tanıyor musun? Bunu tanımıyorsun. Bunu tanıyor musun? Falan filan. Tabii tanımıyorum, tanımıyorum, tanımıyorum. Ee, e, şeyleri tabii e, okulda hiçbir şeyle ilgisi olmayan insanları tanımıyorum. Ki, ki bunu da yakında kitabı çıkacak Gültekin abinin. Orada e, ön söz olarak yazdım. E, e, efendim?
Geç anılar değil mi hocam? Geç anılar.
E, o, yok yok Gültekin abi ölürken, ölmeden önce kitap çıkarmaya karar verdi. Anılarını yazmaya çalıştı. E, ve bu e, evet evet ve bu nihayet ve bu da biz onu ölmeden önce çıkarmak istiyorduk. Çıkaramadık. E, artık öldükten sonra çıkacak. Yakında çıkar. Ve e, Şimdi e, ben orada yazdım, şunu da yani burada anlatayım. E, bana sor, e, yani şeyleri okul arkadaşlarım falan gösteriyorlar. Ondan sonra tabii tanıyorum ama şeylerle ilgisi yok yani. E, e, siyasetle falan ilgileri yok, devrimcilikle ilgileri yok. Tanıyorum, bunlar benim sınıf arkadaşım yani. E, kendimi gö- beni gösterdiler. <laughs> Kendimi de tanıdım. Ondan sonra bir, bir adam gösterdiler. Yani e, şeydeki o e, kitap mı diyeyim artık, defter mi diyeyim, e, oradaki e, resimlerden çok farklı bir resim, fotoğraf. E, belli ki işkence görmüş. Yani şey e, o gözaltına çekilen bir fotoğraf. Fakat yaşlı birisi, yani bizlerle, yani bize, bana gösterilen bütün fotoğraflar çok genç insanlar. Yaşlı birisi falan. Ondan sonra e, dedim tanımıyorum. Ya adam nasıl kızdı? Nasıl tanımazsın lan bilmem ne. Bana e, şey yapıyor. E, yeniden sanki işkenceye başlayacak falan. Ya tanımıyorum, tanımıyorum, tanımıyorum. Ulan dedi, bak dedi, bu senin avukatın. <laughs> Şimdi polis benim, ben bilmiyorum Gültekin abi benim avukatım olacak. Polis benim avukatımı <laughs> şimdiden biliyor. Ee, ve nitekim Gültekin abiyle, yani ben inanamadım tabii, bunu kimseye de söylemedim. Gültekin abiye yıllarca söylemedim. Yıllarca sonra, yıllar sonra ben iki bin on altıda Gültekin abiyle Türkiye'de karşılaştım. Onunla oturduk, muhabbet ettik epey. O zaman anlattım ve e, bir baktım birkaç gün sonra avukatımız bizi çay, görüşe çağırıyor. Gültekin abi karşımda, o resimdeki adam. Ve Gültekin abiyle benim maceram böyle başladı. E, kendisi çok e, sonuna kadar direnmişti. E, yani hep e, huzur evindeydi yaşamının son günlerinde ama güzel bir yerdeydi.
Evet.
Ben gittim gördüm de. E, şeyli böyle işte sa, e, doktoru moktoru olan bir yer. Ve orada durmadan her gün oturur şiir yazardı. Şiirle çok barışıktı. üç yüz küsur şiiri biliyordu. Özellikle Nazım'ın şiirlerini ezbere okurdu. Bütün o uzun uzun şiirleri ezbere okurdu saatlerce hiç üşenmeden. Ve e, Gültekin abinin bence bütün hayatı, ben ona şey dedim, direnişin avukatı. Gerçekten direnişin avukatıydı. E, o yüzden saygıyla anıyorum ben.
Hı hı, hı hı.
E, kaybettik ama hayatı dolu dolu geçti. İyi yaşadı, güzel yaşadı ve e, onu bütün herkes sevdi onu.
Evet.
Herkes seviyordu.
Evet, kesinlikle öyle. Ben de biraz e, bakındığımda özellikle o şiir videolarını izledim ve gerçekten o e, içten okumaları, o coşkusu vesaire gözden kaçacak gibi değildi gerçekten. E, şiir yatağı olsun diyelim. Çok e, teşekkür ediyorum ben size değerli katkılarınız için. Vakit ayırdınız, zaman verdiniz.
Sağ ol.
Çok teşekkürler. Size iyi günler diliyorum.
Ben, ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Size yayın hayatında başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
İyi günler.